Cumhurbaşkanı dün kabine toplantısı sonrası %5 ekstra bir zamdan 10.000 TL bir asgari emekli maaşından bahsetti. Bunlar için bu bir kere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin takdirinde olan bir konu ve kanunla düzenlenecek bir konu. Yani henüz buradaki milletvekilleri iradelerini ortaya koymadan Sayın Cumhurbaşkanı adeta meclise talimat verir gibi vatandaşa müjdeler sunuyor. Bu AK Parti'nin bir önerisi olabilir ama Millet Meclisi karar almadan Cumhurbaşkanı'nın bunu bir kararmış gibi deklare etmesi son derece sakıncalı ve yasama yürütmedeki kuvvetlere aykırına aykırı. Bir diğer samimiyet testi için İYİ Parti'ye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Saadet Gelecek Grubu'na, HDP ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne seslenmek istiyorum ve grubu olmayan diğer milletvekillerine. AK Parti mecliste çoğunluğa sahip değil. Siz memurları 10.000 TL emekli maaşına mahkum etmek istemiyorsanız buyurun o kanun teklifi buraya geldiği zaman hep beraber önerge verip emeklilerin durumunu düzeltelim. Yok düzeltmeyip sadece şikayet edip o günde AK Parti'nin getirdiği önergenin peşine takılacaksanız o zaman çıkıp meydanlarda emeklilerin halini düzeltmek istiyoruz ama iktidar buna müsaade etmiyor demeyin. Çünkü bu iktidarın tekelinde olan bir konu değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkisinde olan bir konudur. O halde İYİ Parti'ye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne, DEM Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve burada grubu bulunmayan bütün milletvekillerine sesleniyorum. Emeklilerin sorununu çözmek milletvekilleri olarak bizim elimizde. İktidar partisi olduğunu iddia eden ama 265 milletvekiliyle meclisin azınlık partisi olan AK Parti'nin bu konuda tek yetkili olmadığını milletin de bilmesi lazım. Buradaki